Sevgili gençler, hepinize tekrar merhaba. Bugün sizlerle psikolojinin alt dallarını inceleyeceğiz. Psikolojinin alt dalları dediğimizde karşımıza deneysel alanlar ve uygulamalı alanlar çıkar. Deneysel alanlar dediğimizde genel psikoloji, gelişim psikolojisi, genetik psikoloji, sosyal psikoloji, fizyolojik psikoloji ve karşılaştırmalı psikoloji çıkıyor. Uygulamalı alanlar dediğimizde aslında uygulamalı alan ne demek? Psikoloji biliminin gündelik hayata uygulanması. Hayatın içerisinde var olan her olguya aslında psikoloji bilimi uygulanabilir. Mesela eğitim var, eğitim psikolojisi var. Klinik alan var, klinik psikolojisi. Endüstri var, endüstri psikolojisi. Hukuk var, hukuk psikolojisi. Mesela spor var, spor psikolojisi var. Din var, din psikolojisi var. Yaşlılık var, yaşlılık psikolojisi var. Yani hayatın içerisindeki her olguya ne yapılan? Uyarlanabilen disiplinden söz ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları incelemeye başlayalım. İlk olarak deneysel alanlar hakkında biraz bilgi verelim arkadaşlar. İnsan davranışlarının, dikkat ediniz, nedenlerini ortaya çıkartmak söz konusudur. Yani burada amaç fayda değildir. Bilimsel yöntemlerle davranışları genelleyerek açıklama yapmaktır. Gelişim psikolojisi dediğimizde bir canlının doğumundan hatta ve hatta şöyle diyelim, doğum öncesinden, daha da bunu genişletebilirsiniz, başlayıp ölümüne kadar olan süreci incelersiniz. Mesela bir sperm hücresi gelir, bir yumurta hücresiyle birleşir, zigot meydana gelir, döllenmiş yumurta meydana gelir. Ana rahmine gelir, sonra doğum öncesi süreç başlar, dölüt, embriyo, fetüs evreleri başlar. Ardından bebek dünyaya gelir, bebeklik çağı vardır. Sonra ilk çocukluk, son çocukluk, ergenlik, genç yetişkinlik, yetişkinlik, ileri yetişkinlik. Yani doğum öncesinden bir başlayın. Ölünceye kadar devam eden süreçte bir insanda meydana gelebilecek bilişsel, fiziksel, sosyal her türlü değişim, gelişim psikolojisi başlığı altında incelenir sevgili arkadaşlar. Sonra karşımıza sosyal psikoloji çıkar. Sosyal psikoloji, dikkat edin, bireylerin gruba, Grubun bireylere olan etkilerini inceler. Burada aman sosyoloji ile sosyal psikolojiyi karıştırmayın, bakın bu önemlidir. Sosyoloji arkadaşlar belli bir grubu, topluluğu inceler. Sosyal psikoloji bireyin topluluk içindeki davranışını inceler. Yani siz bir topluluğu incelerseniz o sosyolojinin ilgi alanına girer. Ama siz o topluluk içerisinde, tekrar ediyorum, bireyin davranışını incelersiniz. Mesela bir kişi tek başınayken nasıl davranıyor, belli bir grup içerisindeyken nasıl davranıyor dediğinizde buradaki inceleme konusu yine bireydir. Yani bu sosyal psikolojinin ilgi alanıdır. Ama siz topluluğu, grubu incelerseniz bu sosyolojinin ilgi alanına girer. Sık sık karıştırılır. Bu nedenle sizleri uyarmak istedim. Fizyolojik psikoloji dediğimizde ise burada da kişilerin, dikkat edin, anatomik yapısına dair fizyolojik süreçteki davranışlar ve psikolojik davranışlar arasındaki ilişki incelenir. Yani fizyolojik psikoloji dediğim gibi anatomik yapı, bunların psikolojik durumu olan etkisiyle ilişkilendirilebilir. Uygulamalı alanlar dediğimizde dikkat edin, şimdi işin şekli değişiyor. Uygulamalı alanlarda amaç insana fayda sağlamaktır. Bakın aman diyeyim, ikisi arasındaki farkı bir kez daha dikkat edin. Deneysel alanlarda amaç fayda değildir. Nedeni ortaya çıkartmaktır. Oysa uygulamalı alanlarda amaç fayda sağlamaktır. Ve bir insanın gündelik hayatta karşılaşabileceği her türlü durumda yaşayabileceği sorunlarına çözüm noktasında ona katkı sağlayabilmektir. Mesela eğitim psikolojisi dediğimizde eğitimin kalitesini arttırmak. Mesela psikolojik veriler ışığında eğitimin kalitesi nasıl arttırılır? Mesela bir eğitim ortamı nasıl düzenlenirse birey daha iyi bir verim elde eder. Mesela öğrenme psikolojisi. Birey nasıl daha iyi öğrenir? Ne yaparsanız daha kalıcı öğrenmeler sağlarsınız. Mesela hangi saatler arasında çalışmak daha etkili olabilir? Ya da neden yeni bir şey öğrendikten sonra televizyon izlememeliyiz, radyo, müzik dinlememeliyiz, roman hikaye okumamalıyız? Mümkünse bir süre, hatta mümkünse uyumak yeni bir şey öğrendikten sonra. Bu neden bilgiyi daha kalıcı hale getirir? İşte bunların hepsi eğitim psikolojisinin ilgi alanına girer. Klinik psikoloji dediğimizde ise, dikkat edin arkadaşlar, klinik psikoloji, normalde psikoloji bilimi Teşhis tanı koymaz. Ama klinik psikoloji dediğimizde o artık psikopatolojinin ilgi alanına giren, yani ruh sağlığının ilgi alanına giren konularla ilgilenir. Yani klinik durumlar, teşhis, tanı, tedavi noktası ile ilgilenir sevgili arkadaşlar. Yani psikopatoloji, akıl hastalıkları, ruhsal sorunların sebebi ve bunların çözümünde yardımcı olabilme ön plandadır. Ve buradaki en geniş alt alan olarak kabul edilir. Endüstriyel psikoloji dediğimizde adından da anlaşılacağı gibi endüstri yani çalışma hayatı, çalışma ortamında verimin arttırılması. Mesela çalışanlar hangi koşullar altında daha iyi çalışırlar? Çalışanların performansı nasıl arttırılabilir? Ya da mesela iş yerine personel alımı yapacaksınız. Sizin iş yerinize en uygun personel nasıl seçilir? Gibi konularda da endüstriyel psikoloji karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlarım, psikolojinin diğer bilimlerle ilişkisi dediğimizde kısaca da bundan sohbet edelim. Mesela fizyoloji, organizmanın görevlerini nasıl yerine getirdiğini inceler. Böylelikle dikkat edin, psikolojiye yardım eder. Kim? Fizyoloji psikolojiye yardım eder. Nasıl yardım edermiş? Organizmanın görevlerini nasıl yerine getirdiğini inceliyor. Siz oradan veri alıyorsunuz. Böylelikle psikolojik pek çok alanda insan davranışlarını anlama noktasında destek alıyorsunuz. Ya da sosyoloji, az önce anlattım. Sosyoloji, toplumun işlevi, toplumun yapısı gibi birçok alanda toplumun bütünlüğünü inceler. Dikkat edin, psikoloji ise bireyle ilgilenir. Sosyoloji ise bireyin toplum içindeki yaşantısı, yardımlaşma bunlarla ilişkilenecek. Ama arasındaki farkı bir kez daha söylüyorum. Aman arkadaşlar, şuraya hatta not alayım. Psikolojinin inceleme alanı birey iken, sosyolojinin inceleme alanı toplumdur, gruptur. Ama sosyal psikoloji dediğimizde sosyal psikoloji toplum içinde birey inceler. Sosyolojik pek çok bulgu size hem sosyal psikolojide hem genel psikolojide davranışları anlama noktasında yardımcı olur. Mesela kapalı toplumlar var, açık toplumlar var. Sosyolojiden elde ettiğiniz bu verileri alırsınız. Daha sonra bir bireyin açık toplumda yaşaması, bir bireyin kapalı toplumda yaşamasının onun davranışlarını nasıl etki ettiğini anlama şansı doğar arkadaşlar. Antropoloji. Arkadaşlar antropoloji tarihsel olarak dikkat edin, insanın oluşumu, Başına gelen değişimleri ele almaktadır. Bu da psikoloji için dikkat edin, eskiden var olan insanla günümüz insanının karşılaştırılmasında etki eder. Unutmayın, antropoloji insanın var olduğu günden bugüne kadar olan süreçte değişimsel süreçleri ortaya koyar. Bu da tabii ki de psikoloji bilimine çok büyük katkılar sağlar. Ekonomi mesela insanların ihtiyaçlarını karşılamayı konu edinen bir alandır. Nitekim ekonomi bu durumda kişileri etkiler, psikolojiyle iç içe bir alandır. Sonuç itibariyle ekonomik koşullar insan davranışlarına ciddi etkiler eder arkadaşlar. Bunları zaten gündelik hayatın içerisinde sizler de biliyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Ekonomik alandaki bulgularla psikolojiyi, psikolojik alandaki bulgularla ekonomik bulguları birleştirebilirsiniz. Bir de aklınızda bulunsun, buradaki katkılar asla tek yönlü değildir. Yani psikoloji bilimi fizyolojiden, sosyolojiden, antropolojiden, ekonomiden ya da tarihten, hukuktan, bunlardan fayda görürken bir yandan da kendi verileriyle bu bilimlere de fayda sağlar arkadaşlar. Yani buradaki etki hiçbir zaman için tek yönlü değildir, karşılıklıdır arkadaşlar. Dediğim gibi tarihte geçmişte yaşanmış olayları neden sonuç ilişkisi içerisinde ele alan bir bilimdir. Tarih haliyle geçmişte var olan bu olaylar insanın psikolojisinden, insanın davranışsal süreçlerinden zaten bağımsız değildir arkadaşlar. İlla ki psikolojiyle bir yerde yolu yine kesişmektedir. Ya da hukuk, insanların neler yapıp neler yapamayacağı konusunda araştırma yapan bir bilim alanıdır. Bu durumda hem psikoloji hukuktan hem de hukuk psikolojiden faydalanmaktadır. Aynı az önce söylediğim gibi bu diğer tüm disiplinlerde de geçerlidir arkadaşlar. Evet, psikolojinin alt dalları dediğimizde bunları bilmeniz sizin için yeterli olacaktır sevgili arkadaşlarım. Bugünkü dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşebilmek dileğiyle umutla kalın arkadaşlarım.